Evet arkadaşlar, iki bin yirmi model Passat B sekiz buçuk Business. Şu anda bakın aracımız sabitken video oynatıyor. Hareket edince duruyor. Birazdan bunun sınırlamasını kaldırıp hareket halinde video oynatmasını videosunu çekip göstereceğim inşallah. Evet, aracımızın hareket halinde video aktivasyonunu yaptık. Gördüğünüz gibi artık hızlanınca da durmuyor. Biraz hızlanalım hocam şöyle ışıklara kadar. Gördüğünüz gibi yüksek hızda da herhangi bir sorun yok. Tabii ki bu özelliği yolcular ve çocuklar için açıyoruz. Şoför için değil, onu da belirtmiş olalım. Müşterimize hayırlı olsun. Ankara Gizli Özellik Kodlama sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksenden aracınıza özel broşür ve video isteyebilirsiniz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlara gizli özellikleri eksiksiz açıyoruz. Herkesi bekleriz.